Merhabalar. Web tasarım derslerimize bugün başlıyoruz. İlk olarak H T M L nedir bunu anlatacağım ve H T M L derslerimize başlayacağız. H T M L yorumlanan bir işaretleme dilidir. Yani bu şu demektir. Yorumlanan derken bu yorumlayıcı tabii ki de tarayıcı yani browser'ımızdır. Bununla birlikte H T M L bir programlama dili değildir. H T M L bir işaretleme dilidir. H T M L tüm web sitelerinde kullanılır ve web sitelerin ana dilidir diyebiliriz. Sadece H T M L ile web siteleri yapmak mümkündür. Ancak sadece H T M L ile yapılan siteler statik bir yapıya sahip olur. Güncelleme olanağı maalesef olmamaktadır. Web tasarım yeni başlayanlar genellikle Notepad ya da Notepad, Notepad plus plus ile çalışmaya başlar. Ama ben Dreamweaver ile çalışmaya başlayacağım çünkü ona daha aşinayım. Size de tavsiye ediyorum. Birçok kolaylığından yararlanacağınızdan eminim.
Don't believe in you and I.